Biz içeride bunları konuşuyoruz. Dünya Amerika Birleşik Devletleri'nde kongrenin basılmasını konuşuyor, o görüntüleri konuşuyor. Aynı zamanda orada yapılan işte demokrasi ve anayasa vurgusu da önemli ve Trump'ın yalnızlaşması da aynı zamanda önemli. Bütün bunların Türkiye'de nasıl algılandığını da konuşalım. Ve evet, geçmişten günümüze hiç bitmeyen gündem maddelerini de soracağız. Bir de neden bitmiyor, neden gündemden düşmüyor diye e, gazeteci Mehmet Yakup Yılmaz bizimle birlikte. T yirmi dörtte de yazılarını zaten takip ediyorsunuz. İnternet bağlantısıyla bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nden bir başlamak isterim ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananlar Türkiye'de nasıl algılanıyor? Biraz belki bunu da konuşmak lazım. Çünkü şöyle bir şey var mesela, onu da paylaşmıştım ben sosyal medya üzerinden. Dikkatinizi çekmiştir. E, Pelikan diye de bilinen bir grubun başındaki isim olarak da tanınıyor aynı zamanda. Hilal Kaplan'ın bir paylaşımı var. Diyor ki, yani nasıl olur da e, Trump'ın tweetleri böyle bir e, askıya alınabilir? Benzer bir şey burada olursa günü gelince e, burada da benzer bir şey yapacaklar diyor mesela. Yani burada bir seçim, seçimin sonucunu kabul etmeyen bir başkan ve artık yandaşlarını da bu yüzden de biraz da belki gaza getirip de işte kongreye kadar girişine neden olan bir isimden bahsediyoruz. Buradan bunu çıkarmak da nasıl iştir onu da sormak isterim size. Ama önce genel bir değerlendirme de merak ediyorum, nasıl okudunuz?
Ee, yani bu, hani Türkiye'de durum nasıl karşılandı diye sordunuz ya en, en başta sohbete başlarken.
Hı hı hı.
E, Türkiye'de hiç böyle anlaşıldı. Bence e, esas e, yer, doğru yere işaret ediyor Hilal Kaplan. E, çünkü biz e, Amerika'da yaşayan insanlardan çok daha fazla e, bunu gördük, bunu yaşadık. Seçim, bir seçimin sonucunun kabul edilmediğini, e, üstelik yargı denetiminde yapılmış bir seçimin aynı zarftan çıkan e, dört oydan birinin e, geçersiz olduğunu, üçünün geçerli olduğunu üstelik de mahkeme kararlarıyla dayatılarak yaşadık.
Evet.
E, dolayısıyla bizim için çok şaşırtıcı değil Amerika'da bu olup bitenler. Çünkü bu popülist liderlerin dünyanın her yerinde e, iktidara bir kere yapıştılar mı e, gitmek bilmedikleri bir gerçek. E, aynı şey burada bir de, de daha adım daha ötesinde yaşadık. E, hatırlarsınız birçok e, belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanı e, görevden alındı ve yerlerine devlet memurları tayin edildi kayyum olarak.
Evet.
E, onun için e, Hilal Kaplan doğru yerden bakıyor. Gelecekte de burada bir seçimi kaybetmesi artık neredeyse e, çok büyük bir ihtimal diyebileceğimiz bir durumda Recep Tayyip Erdoğan ve partisi.
E, ve bu seçimi kaybettikleri zaman tıpkı İstanbul seçimlerinde olduğu gibi gitmek iyi düşünmezlerse ne olur sorusunun cevabını arıyor aslında Hilal Kaplan. E, normal şartlar altında seçimle gelinen ve seçimle seçim sonuçlarına saygı duyularak kolayca gidilen bir yerde e, tweet hesabının kapatılmasının açılmasının ne önemi var?
Evet, evet.
Değil mi? E, bunu bunu kendinize dert ediyorsanız benzeri bir e, hayalin içindesiniz demektir. Benzeri bir e, seçim yenilgisinde e, bir tür kalkışma, Trump'ın denediği gibi e, bir tür kalkışma deneyebileceğinizi gösteriyor. E, bu Hilal Kaplan'ın attığı tweet'i herhangi bir muhalif atmış olsaydı bugün benzeri bir e, niyetle e, şu anda büyük bir ihtimalle savcının karşısında darbe e, şeysinden e, hesap veriyor olurdu.
Hı hı. Tabii adliyeye sevk edilmiş olma ihtimali de yüksekti galiba.
Yani büyük büyük bir ihtimalle adliyede olurdu.
<laughs> Şöyle diyor çünkü Amerikan başkanına yaptıklarını günü gelince ülkemizde de uygulayacaklarını bilelim diyor. Twitter'ın e, askıya alması meselesi üzerinden.
Evet. Yani günü niye gelsin Türkiye'de? Türkiye'de seçim sonuçlarını kabul etmeyecek bir şey mi var? Ortam mı var?
Değil mi?
Seçim sonuçlarını kabul etmeyecek bir siyasi lider mi var ki günü gelsin bunun? Demek ki kafasının arkasında böyle bir şey var, böyle bir plan var. Ve dediğim gibi bunu gördük daha önce işte atanan kayyumlarla, belediyelere atanan kayyumlarla, İstanbul seçiminin tanınmamasıyla, sonuçlarının kabul edilmemesiyle gördük, yaşadık.
Orası da çok enteresan tabii. Hemen onu da hatırlatalım. Ömer Çelik'in AK Parti'nin de sözcüsü olan bir isim diyor ki, dünyanın her yerinde olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de demokratik süreçlerin üstünlüğünü ve hukukun meşruiyetini savunuyoruz. Herkes seçim sonuçlarını olgunlukla kabul etmelidir. Kesinleşmiş seçim sonuçlarını ve hukuku tanımayan eylemler meşru değildir diyor mesela. Şimdi seçim sonuçları kabul edilsin derken iki bin on dokuzdaki evet otuz bir Mart'taki neden kabul edilmedi, neden ayak diretildi diye de e, soru soruyor haliyle insanlar akla gelince, değil mi?
Evet. Evet. Yani e, seçim sonucunu dediğim gibi bizimki bizim yaşadığımız bir farazi bir şey değil, bir hayalden söz etmiyoruz.
Tabii.
Gerçekten bu ülkede bu yaşandı, oldu.
Evet.
Bir zarfa konulmuş dört pusuladan bir tanesi seçim sonucu beğenilmediği için geçersiz sayıldı ve seçim yenilendi. Ama halkın büyük bir tepkisiyle e, karşılaşınca artık onu kabul etmek zorunda kaldılar. Hep şunu merak ediyorum. Eğer o seçimde, ilk seçimde olduğu gibi fark son derece az olsaydı tavırları ne yönde olacaktı?
Hı hı.
Muhtemelen bir kere daha seçim yapacak.
Evet, evet, değil mi? sekiz yüz bin değil de belki daha az bir fark olsaydı.
Evet.
Şimdi bizim de o yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananı okurken ya da işte tepkilere bakarken bir yandan da galiba neye emsal teşkil edebilir bütün bunlar diye de konuşmak da gerekiyor aynı zamanda. Nasıl okuduğunuzu merak etmekteyim. Çünkü Mike Pence'in buradaki duruşu özellikle çok dikkat çekti. Yani e, müdahale et gibi bir ya da sonucu kabul etme gibi bir telkini vardı Amerikan başkanının mevcut şu andaki, gerçi artık Biden başkan seçildi diyebiliyoruz, tescil edildi ama Trump'tan bahsediyorum. Ve bunu kabul edemeyeceğini, anayasaya baktığında böyle bir yetkisinin kendisine verilmemiş olduğunu Mike Pence ifade edince ortalıkta birden karıştı ama oradaki anayasa vurgusu kıymetli bir şey olsa gerek. Amerika'daki kongre baskını ve bu yaşananları nasıl yorumlamalı efendim?
Şimdi bence bir, bir şuna bakmamız lazım. Amerika'da demek ki böyle bir zemin oluşmuş.
Hı.
E, Trump'ın bu beş senelik başkanlığı sürecinde yarattığı e, kutuplaşma, e, toplumda yarattığı kutuplaşma, bazı insanların seçim sonucunu kabul etmeyip kongre binasını işgale varacak kadar eylemsel bir tavır içine e, sokmayı başarabildi. Bu e, ciddi bir tehlikeye işaret ediyor aynı zamanda.
Hı hı.
E, hiç kuşku duymayın ki bugün Amerika'da olan yarın dünyanın her yerinde de olabilir. Çünkü belli ki artık e, popülist liderler e, arkalarına böyle bir kitle yaratabiliyorlar. O kutupla, toplumları kutuplaştırarak ve bu, bu güce, bugün buna dayanarak e, iktidarda kalmak konusunda işte Amerika'dakine benzer bir tür sivil darbe yapmaya da kalkışabiliyorlar.
Evet.
Bu tür şeyler biliyorsun daha önce işte Orta Doğu'da, Orta Asya'da, Afrika'da olurdu. Yani seçim yapılır, seçimde kaybeden diktatör gitmemek için ayak direr, işte bir daha darbe yapar falan, böyle süreçler içinden geçerdi. O az gelişmiş ülkelerin hepsinde bunları yaşadık, gördük.
Evet, evet.
İlk defa böyle gelişmiş bir toplumda oluyor ama işte gelişmiş toplumun kurumları sağlam kaldığı sürece, e, o, o kurumlar e, demokrasiye sahip çıktığı sürece etkisi de sınırlı oluyor. E, önemli olan işte Amerika'da gördük anayasanın delinmemesi, anayasanın varlığının herkesçe kabul edilmesinin önemini gördük. E, seçim sonuçlarına bağlı olan siyasi liderlerin, yani düne kadar Trump'ın baş destekçisi olan senatörler bile bu tavır karşısında Trump'ın karşısına geçtiler.
Evet, evet.
Sonuçta seçimi kaybeden beş seneliğine uzaklaşmış oluyor iktidardan, dört seneliğine uzaklaşmış oluyor. Ee, gelecek seçimi tekrar kazanma şansınız var her zaman. Ama bir defa bunu bozarsanız, bir defa bu zincir koparsa, Türkiye'de geçmişte yaşandığı gibi bir darbeler silsilesi halinde yaşamaya başlarsanız o zaman e, demokrasi bitiyor, anayasa bitiyor, kurumlar çöküyor.
Burada evet, ben de özellikle dediğiniz şeyi sorarken, ifade ederken anayasa vurgusu yapmamın nedeni oydu. Kimse, yani ben başkanla geldim bu göreve, başkana olan bağlılığım başkadır demiyor mesela Pence. Anayasa ne diyorsa onu yapıyor.
Evet.
Bu anlamda önemli. Belki de emsal teşkil etmesi gereken yanı bu. Bir yandan da şöyle yorum...
Evet, ders alınması gereken yer burası aslında.
Evet, değil mi? Bir yandan da şöyle yorumlar da yapılıyor Sayın Yılmaz. Yani demokrasi dağıta dağıta kendilerine kalmadı mı, öyle bir durum mu acaba diye de yorumlar yapılıyor ama dönüp bütün bu emsalleri düşünecek olursak ülkemize geldiğimizde özellikle son birkaç gündür yapılan şu e, rektör atamasını konuşuyoruz. Yani rektörün kişiliğinden bağımsız olarak geçmişi e, ve atanma şekli, daha doğrusu atanmış olması, yani Boğaziçi Üniversitesi'nde yok mudur yetebilecek, e, rektör olabilecek, böyle köklü bir kurumda o rektörlük koltuğuna oturabilecek, seçilebilecek bir hoca diye insan haliyle bunu soruyor. Öğrenciler de soruyor ve kayyum olarak niteliyorlar ve tepki gösteriyorlar. Melih Bulu'nun açıklamalarını da görmüşsünüzdür. İşte intihal yapmadım dedi, hard rock seviyorum dedi, Metallica dinliyorum dedi vesaire. Bir yandan da YÖK'te işte yeterliliğe sahiptir gibi bir açıklama yaptı. Kendisi de buna inanıyor belki de. Ama gelinen noktada bize ne söylüyor Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlar ve aynı zamanda bu eylemlerin ardından yapılan operasyonlar, öğrencilere yönelik yapılanlar, şimdi adliyeye sevk edilenler de var. Biz ne yaşıyoruz, neyin içindeyiz diye sorsam?
Şimdi hatırlarsanız bundan iki sene önce Recep Tayyip Erdoğan şeye gitti, Boğaziçi Üniversitesi'ne gitti ve orada bir konuşma yaptı. Ve konuşmada e, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyelerinin e, yerli ve milli değerlere sahip çıkmadıkları, onlara yaslanmadıkları için üniversitenin e, dünyanın sayılı üniversiteleri arasına giremediğini söylemişti. O günkü rektör de daha sonra hiç bu Erdoğan'a cevap verir gibi değil ama Erdoğan'ın konuşmasının üzerine attığı bir tweette de Boğaziçi Üniversitesi'nin dünyanın ilk iki yüz üniversitesinden biri olduğunu e, söylemişti.
Evet.
O rektörün nasıl geldiğini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. E, o rektör e, de e, esasen seçilmeden gelmişti.
Evet.
E, Recep Tayyip Erdoğan orayı o rektöre atarken e, işte dinine bağlı bir insan bizdendir. E, üniversiteyle ilgili artık ne niyetleri varsa onları yerine getirebilir diye düşündü. Üniversitenin içinden kendisine yakın gördüğü birisini tayin etti ve onun bir sonuç almadığını gördü. E, şimdi bunların kafasında böyle önemli kurumlara bir bayrak dikmek, o, o kurumları fethetmek gibi bir e, şey var, e, problem var.
Bir dip duygu var. Yani bu bir fetih dip duygusu mudur?
Ciddi bir problem. Sanki, sanki Boğaziçi Üniversitesi başka bir ülkenin, başka bir toplumun, başka bir dünyanın bir kurumu da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti gidip onu e, ele geçirecek, bayrağını oraya dikecek. Böyle bir duygu içindeler.
Hı hı.
E, bu rektörün atanmasının sebebi o. Yani Boğaziçi'nin, çünkü anladılar ki Boğaziçi geleneğinden gelen birisini tekrar kendilerine yakın bulsalar bile Boğaziçi Üniversitesi rektörü yaptıklarında istediklerini yapamayacaklarını gördüler geçen dönemde.
Evet.
O test edildi. Şimdi e, artık ne niyetleri varsa Boğaziçi Üniversitesi'ne yönelik olarak onu gerçekleştirebileceğini düşündükleri bir emir elini getirdiler. Evet, baş, adının başında profesör unvanı var, doktor unvanı var. Ama neye yazdığını, kaç makale yazdığını kimse bilmiyor. Niyeyse işte rektör tayin edildikten sonra şeyi ortadan kayboldu, yazdığı e, tezler, intihal suçlamaları var. Onların doğruluğunu araştırmak için tezlere ulaşmak lazım ama YÖK'ün sitesinden artık onlara ulaşılamıyor. E, kendisi de intihal yapmadım demiyor da tırnakları yanlış yere koymuşum diyor.
<laughs> Evet.
Yani tırnakları yanlış yere koy-, koyarak doktor olan, profesör olan e, bir adamın kalitesinden söz ediyoruz. E, ve Türkiye'nin en iyi üniversitesinin başına getiriliyor bu adam. Niyet belli. E, iki niyet var. Bir tanesi Boğaziçi'ni ele geçirmek, Boğaziçi'ne kendi çapsız adamlarını doldurmak, e, orada bir e, varlık tesis etmek.
Hı hı.
İkinci nedeni de bu çelişkiyle toplumdaki kutuplaşmayı kızıştırmak. E, zaten var olan kutuplaşmayı bir de Boğaziçi Üniversitesi üzerinden derinleştirmek dertleri budur diye düşünüyorum.
Öyle bir noktaya geldi ki Sayın Yılmaz, tam da bu noktada hatırlatmakta fayda var. Dün ki siz de bugün aynı zamanda o açıklamanın içeriğine ilişkin yorumlarınızı yazdığınız bir yazı kaleme almışsınız T yirmi dörtte aynı şekilde. Gezi Parkı kalkışması çıkarmaya niyetlenmek diyor mesela M H P lideri Devlet Bahçeli böyle okumuş ve bunun başı ezilmesi gereken bir komplo olduğunu ifade etmekte.
Şimdi başının ezilmesi gerektiğini söz ettiği insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları.
Öğrenciler de dün biz... Buyurun, buyurun efendim. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının e, güvencesi altındalar. Ve gösteri, protesto gösterisi yapmak, protesto direnişi yapmak e, anayasanın bizlere verdiği bir hak.
Tabii.
E, ve bu, bu hakkın e, kullanımı ile ilgili sınırlamaları da kaldıran Anayasa Mahkemesi kararları var. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var, Yargıtay kararları var. Bu, bu hakkın özüne dokunamaz normal olarak e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ama gördüğünüz gibi Devlet Bahçeli başını ezmekten söz ediyor. Ne yapmış bu insanlar? Rektörün tayinini kabul etmemiş, gösteri yapmışlar. Polis şiddetle dağıtmak istemiş. E, şiddetle dağıtılmak istenen her e, toplantıda, gösteri yürüyüşünde e, karşı şiddet oluşur. Bu, bu meşru bir şeydir demiyor ama oluşur.
Evet. Evet.
Kendi şiddet şiddeti yaratır. Zaten e, bunu yapmalarının sebebi de o. O kitlenin, o protestocu kitlenin şiddete yönelmesini sağlamak. Polisin o kadar sertçe müdahale etmesinin sebebi. Halbuki polisin oradaki görevi o protestonun güvenlik içinde bitmesini sağlamaktır.
Hı hı.
Oraya o kadar arabalarla, kamyonlarla polisler götürüldüyse onlar o kalab-, protesto gösterisi yapan kalabalığı saracaklar. Dışarıdan bir müdahalenin yapılıp e, protesto göstericilerine zarar verilmemesini sağlayacaklar.
Evet.
Polisin orada bulunmasının görevi budur. Polis ama tam tersine oraya dalıp onları kışkırtıp e, karşılık verilmesini ve bunun bir tür e, savaşa dönüşmesini ister gibi bir tavır içinde. Nitekim işte üniversitenin kapısına e, takılan kelepçe, e, şimdi işte bir sürü saçma sapan açıklamalar da bulacaklardır kuşkusuz buna. E, bunun sembolik, sembolik bir e, karşılığı oldu tesadüf eseri.
Evet.
E, böyle, böyle gerçekleşti. Ama Devlet Bahçeli unutmasın ki başını ezerim dediği insanlar bu ülkenin vatandaşları. Devlet Bahçeli'nin bu ülke hakkında ne kadar hakkı varsa konuşmaya, o insanların da o kadar hakkı var. O insanlar da yarın bir gün başkalarının başını ezmek isterlerse tehlike oradan çıkar. Buna iç savaş diyoruz zaten. İşte Suriye'de insanların başına nelerin geldiğini gördük.
Tabii.
Sınırımızın kenarında oldu bunlar. Başka bir dünyada olmadı.
Tabii çok yakınımızda değil.
Böyle şeylerden bir politikacı kaçınmalı, böyle konuşmaktan kaçınmalı. Ama bu Devlet Bahçeli denilen adam nedense başka kelimeler bilmiyor. Ee, son altı aylık, bir senelik konuşmalarını şöyle bir hızla taradım da geçen günlerde.
Hı hı.
Normal bir ifadesi yok. Ağzını açıyor hain, ağzını açıyor işte ez. Ee, böyle bir e, sanki bir provokasyon yaratmak, provokatör olarak e, bir görev üstlenmiş gibi görünüyor.
Bu açıklamanın
Bence kendisine dikkat etmeli. Yaptığı şey çok tehlikeli bir şey.
hı hı, hı hı. Bu açıklamanın özellikle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, Devlet Bahçeli'yi ziyareti, ev ziyaretinin ardından sonraki gün gelmesi de orada belli ki bu konular konuşulmuş diyebilir miyiz? Böyle bir çıkarım yapabiliriz herhalde. Memleketin gündeminde de bunlar var.
Diye, diyebiliriz tabii. O, o görüşmenin içeriğiyle ilgili olarak bir şey açıklanmadığına göre herkes kendi e, spekülasyonunu yapabilir.
Evet. Yapabilir tabii. Bir şey daha var Sayın Yılmaz. Eğer sözünüzü kestiysem lütfen unutmayınız. Bir de çünkü yine bu açıklamada da çok sert tepki gösterdiği isimlerden biri de sadece Boğaziçi öğrencileri, işte e, akademisyenler değil.
Buyurun.
İşin bir başka boyutu daha var. Biz yeniden iki bin yirmi birin ilk haftasında hemen bir başladığımız gibi geçmişteki tartışmalara merhaba dedik. Yine bir darbe tartışması. İlker Başbuğ, yani yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı tarihin önünde de ifade etmişti. Terör örgütü lideri olmaktan içeri atılmış olan, içeride tutulmuş olan, bedel ödetilmiş olan ve bunların kumpas olduğu da ortaya çıkmış olan bir isim aynı zamanda. Şimdi bu isim için darbeci, darbe iması yapıyor, darbe çığırtkanlığı yapıyor gibi bir söylem geliştirdiler ve bununla ilgili de seksen bir ilde A K P'nin yapmış olduğu suç duyuruları var teşkilatlarının. Başbuğ'un sözlerinden darbe çıkar mı gerçekten, darbe iması?
Çıkmasaydı baş, Başbuğ'un sözlerinden darbe iması çıkmaz.
Hı hı.
Ee, Başbuğ'un ne dediği çok açık.
Evet.
Eğer Menderes işte o Eskişehir'e gittiğinde erken seçim kararını açıklamış olsaydı darbe edecek, yapacak gücü bulamazdı askerler kendilerine. Diyor ki bu, bu ilk defa bugün söylenen bir söz değil. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne girdim Ankara'da. O günden beri bunu duyarım. Yani kaç sene olmuş? elli seneye yakın neredeyse. Ee, bu yeni bir laf değil. Bundan dar-, darbe imasını nasıl çıkardılar? Nasıl bir darbecilik onu bilmiyorum. Tamamen zırva esasen yaptıkları şey. Ama, e, böyle her şeyden e, bir tartışma yaratmanın aslındaki arkasındaki amaç konuları, meseleleri tartışılmaz hale getirmek. Konuşan insanları, fikri olan insanları susmaya zorlamak, terörize etmek.
Evet.
Yani şu anda e, Erdoğan rejimi Türkiye'nin yarısını terörize etmek üzerine kurmuş durumda bütün politikasını. İşte üniversite öğrencileri bir şey mi protesto ediyor? Gönder polisi dövsün. E, birisi çıktı bir şey mi söyledi? Ver savcılığa atsın içeri. Böyle bir e, şey yaratmaya çalışıyor. Toplumun muhalif kesimlerini terörize etmeye çalışıyorlar. Susturmak ve baskı altında tutmaya çalışıyorlar. Esas sebebi budur. Yoksa bu Başbuğ'un sözlerinden darbe iması hiçbir şey çıkmaz. Bırakın imayı, hiçbir şey çıkmaz.
Evet, bir de özellikle orada dediği bir şey daha var. Yani e, millet erken seçim tarihi verilmiş olsaydı, ilan edilmiş olsaydı millet iradesine karşı böyle bir darbe yapılamazdı diyerek zaten millet iradesi vurgusu da yapıyor aynı cümle içerisinde. Bir de e, yine Devlet Bahçeli'nin Başbuğ'a yönelik tepkisi de, hatta orada bir niyet okuma da var diyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü diyor ki erken seçimi almış bir hükümete karşı yapılan darbeyi gayrimeşru, erken seçim kararı almamış bir hükümete yapılan darbeyi de zımnen makul ve meşru kabul etmektir bu dediği diyor. Yani burada bir de ha.
Hayır, öyle bir şey. Devlet Bahçeli saçmalıyor. Yani onun için bu saçmalık üzerine daha fazla konuşmamız bence onların yapmamızı istedikleri şeydir esasen.
Peki. Peki şunu anladım.
Çünkü öyle bir şey demiyor Başbuğ.
Tabii oradaki ifadeleri çok açık ki İlker Başbuğ da zaten benim sözlerimden bunlar nasıl çıkarılıyor diye tepki gösteriyor da zaten sosyal medyada paylaşmış. Ama İlker Başbuğ ismi şu açıdan önemli. Kumpaslarda hedef alınmış bir isim. Şimdi o dönem e, makul görülen, kabul edilen bir isim, belki arkasında destek olunmuş bir isim, muhalefet açısından söylüyorum ve M H P açısından. Gelinen noktada şimdi hedef gösterilir olması garip. Ama burada bir şeyden mi endişe ediyor Cumhur İttifakı olarak sorayım? E, erken seçimden mi korkuluyor? Herhangi bir muhalif sesin yükselmesinden ve daha çok duyulmasından mı endişe ediyorlar?
Muhalif, muhalif seslerin yükselmesinden korkuyorlar. Çünkü artık anladılar ki gelecek seçimde iktidarda ve ayakta kalabilmeleri mümkün değil.
Hı hı.
Bütün araştırmalar bunu gösteriyor. Türkiye'de insanların yarısı işsiz.
Bakma istatistiklerde işsizliğin yüzde on altı on yedi göründüğü. İnsanların yarısı işsiz çünkü bir bölümü artık işsiz dahi sayılmıyor.
Evet, evet, doğru.
Türkiye'de çalışabilecek yaştaki, nüfustaki insan iki kişiden biri işsiz. İki kişiden biri işsiz olan bir ülkede e, seçimi kazanmalarının mümkün olmadığını biliyorlar. Onun için de böyle gürültüye getirerek muhalefeti esas konuların tartışılmasından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bak işte mesela on beş dakikadır bu Devlet Bahçeli'nin zırvası üzerine vakit kaybetti. Burada konuşuyoruz.
Bu arada ama
Halbuki konuşmamız gereken şeyler başka. Memlekette aşı yok.
evet, bir.
Bütün dünyada aşı başladı. Koronavirüsten insanlar iki yüz ellişer iki yüz ellişer ölüyor Türkiye'de ve aşı yok.
Evet.
Koronavirüs yüzünden kapatılan bir sürü işletmedeki insanlar işsiz, aç ve konuştuğumuz konuya bak, Devlet Bahçeli'nin uydurduğu aslında olmayan bir şey. Bir konuyu konuşuyoruz. E işte yapmak istedikleri bu zaten.
Ya da işte S M A'lı çocuklarımıza,
Onun için, onun için böyle şeyler yaratıyor. Onun için işte üniversite öğrencisini de dövdürüyor. Onun için de İlker Başbuğ'a da sataşıyor.
evet.
İşte ne bileyim Can Ataklı'ya da dava açıyor. Böyle bir sürü şeyin peşinde.
Ya da yeniden,
Amacı bizi susturmak için terörize etmek.
evet, ya da yeniden bir başörtüsü tartışması çıkıyor. Ortada hiç böyle bir şey yokken, sorun yokken.
Evet.
O zaman gelinen noktada siz zaten oraya geldiniz.
Abuk sabuk bir tartışma.
Ben o zaman onu da soracaktım elbette ki bu zamlar, işte yap işlet devret projeleri, bunlardan cebimizden çıkacak olanlar, en son e, Avrasya Tüneli'ni çok konuştuk geçtiğimiz günlerde özellikle. Geçmeyen on iki bin aracın parasını biz böyle oturduğumuz yerden <laughs> ödeyeceğiz, ödemek zorunda kalacağız diyoruz zaten. Şimdi gelinen noktada tabii köprüler, otoyollar, bunlara yapılan zamlar, elektriğe gelen zam, doğalgaza yapılmış olan zam, aynı şekilde önümüzdeki günlerde ne olacak o da ayrı bir e, soru işareti.
Sadece o değil, birçok böyle şey var. Birçok.
Hem bunlarla ilgili yorumunuzu, aşıya ilişkin dedikleriniz önemliydi. Bir yandan da şunu da sormak isterim. İlk yedi günü <laughs> yeni yılın böyle. Bundan sonraki günler için, aylar için bize ne diyor bu ilk hafta?
Böyle gider diye düşünüyorum ben.
Öyle mi? Bu
E, çünkü seçim yaklaşıyor. E, yaklaşan seçimde e, mide kaybetmeleri de giderek kesinleşiyor. Bu durumda tek şansları var. Şeyi keskinleştirmek, toplumdaki bölünmeyi keskinleştirmek. Bunu başarabilirlerse işte bütün dünya aşı, bul, aşı olurken Türklerin hala aşının ne zaman yapılacağını bilmiyor olmalarını örtebilirler. İşte işsizliğin üzerindeki, işsizliğin yarattığı sorunların üzerine örtebilirler.
Evet.
Ekonomik problemleri örtebilirler. Türkiye muazzam bir yolsuzluklar ülkesi.
E, bütün e, şeylerde uluslararası e, yarışmada <laughs> dememek lazım tabii onlara da endeksler, endekslerde giderek e, en kötü pozisyona doğru dönüşüyor Türkiye'nin durumu.
Evet. Skalada bayağı yüksek değil.
E, bunun, bunları örtmek için bu kavgaları yaratacaklar. Buna alışacağız. Böyle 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 geçecek, seçime kadar böyle gidecek.
Bu seçim için tarih öngörünüz var mıdır Sayın Yılmaz? Peki bu sene bu anlamda kritik...
Şimdi bu tabloda bu tabloda bir erken seçim beklemiyorum. Ee, çünkü e, hiçbir şey, hiçbir ekonomik gösterge, e, toplumdaki bu e, şeye rağmen, gerilime rağmen e, iktidarın lehine e, görünmüyor.
Hı hı.
Bunu değiştirebileceklerini ne inanıyor olduklarını düşündüğüm için seçimin e, gününe kadar beklemeyi tercih edeceklerdir. Erken seçim beklemiyorum ben.
Ama şunu anlıyorum, şunu bekliyorsunuz bu süreç içerisinde sürekli bir başkalaştırma, ötekileştirme, kutuplaştırma ne kadar yapılabilirse Cumhur İttifakı açısından düşünelim, bu yanına kar gibi düşünülüyor.
Evet.
Peki muhalefeti nasıl okursunuz?
Yani aynen öyle.
Bütün bunlara rağmen muhalefet ne yapabilir? Nasıl bir e, yol haritası çizmeli? Daha çok insanlara dokunmak, daha çok ekonomiyi konuşmak, daha çok insanlarla iç içe olmak mıdır bunun karşısındaki panzehir?
Evet. Şimdi tabii homojen bir muhalefetten söz edemeyiz.
Tabii.
İktidar bloğu homojen M H P ile A K P ama e, muhalefet bloğu homojen değil.
Doğru.
E, İYİ Parti ile C H P arasında bir e, ittifak e, var e, ve sürüyor gibi görünüyor ama bunun dışında, bu ittifakın dışında da e, ciddi bir e, muhalif birikim var işte H D P'nin etrafında oluşan, yeni kurulan e, Gelecek Partisi ve DEVA'nın etrafında oluşan bir muhalefet birikimi var.
Hı hı.
Ama bunlar homojen değil. Homojen olmadıkları için de iktidarın politikalarına karşı e, topyekün bir cevap verebilmek durumunda de, değiller.
Hı hı.
E, ancak herkes tek tek şunu yapabilir. E, herkesin bir Türkiye'nin nasıl kurtulacağına ilişkin bir politikası, projesi, programı var olmalı. Yoksa da olmalı.
Hı hı.
Onu insanlara onu anlatmalılar. Bu aşı konusu hükümetin beceriksizliğinden başka hiçbir şey değil. Geçtiğimiz yaz Haziran ayında bu aşıların yıl sonunda hazır olacağı ortaya çıkmıştı. Ve o yıl, o Haziran ayında Türkiye Cumhuriyeti hükümeti e, aşı siparişi verebilirdi. Bizim ihtiyacımız e, işte ikişer seferden yapılmak üzere minimum yüz yirmi milyon doz aşı sipariş edilmeliydi.
Evet.
Bunun da tutarı iki milyar dolar civarında bir para yapıyordu o günkü tahmini fiyatlarla. Ve o gün bu sipariş verirken parayı da ödemeniz gerekmiyordu.
Doğru.
Sadece siparişe sıraya adınızı yazdırıyordunuz. Para e, aşıyı almaya başladıktan sonra verilecek bir şeydi.
E şimdi Türkiye S dört yüzlere kullanmadığı S dört yüzlere iki buçuk milyar dolar verdi peşin. Bir buçuk milyar, bir milyar iki yüz elli milyon doları peşin, bir milyon iki yüz elli milyon doları Rus kredisi, Rus Exim Bank kredisi olmak üzere iki buçuk milyar dolar verdi.
Doğru.
Demek ki aşı için iki milyar dolar bizim gibi bir ülke için önemli bir para değil. Yani Türkiye ekonomisi büyüklüğünde bir ekonomiye sahip bir ülke için iki milyar dolar vatandaşlarının sağlığı, ülkenin geleceğini kurtarmak için hiçbir para sayılmaz.
Tabii.
Şu uyduruk yapı işlet devletlere harcıyoruz o paraları zaten. Şehir hastanesi yapıyoruz. Hiçbir işe yaramayan şehir hastanesi. Şehirlerin elli altmış kilometre dışındaki şehir hastanelerine yaptırıyoruz bir milyar dolara. Yani Türkiye için bu <laughs> çok kolay bir işti ve hükümetin beceriksizliğinden, öngörüsüzlüğünden ya da işte arı ilacı getirecek aracı şirketin kim olacağına karar veremediklerinden bu noktaya geldik.
O kadar.
Şimdi elimizde üç milyon doz aşı var. bir buçuk milyon kişiye yetecek. Gerisinin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. altmış beş yaş üstündekiler öncelikli deniyor ama altmış beş yaş üstündekiler için faz üç denemesi yapılmamış bir aşı.
Evet, evet.
Şimdi muhalefet bunu açık, seçik ve net bir şekilde e, vatandaşa anlatabiliyor olmalı. Hükümetin yarattığı suni gündem, suni, suni gündemin içinde kaybolmamalı. Onlara laf yani mesele artık laf yarıştırmak değil.
Değil, değil.
Kendi durumunu, pozisyonunu, programını açıklamak, hükümetin zaaflarını ortaya koymak dönemidir diye düşünüyorum.
Hatta aşılarla ilgili Sayın Yılmaz şu notu da düşelim. Ee, yani on dört günde bir yapılması gereken iki dozdan bahsediyoruz. Biri on dört gün sonra da ikinci doz yapılması gerekiyorken yirmi sekiz gün konuşuluyor bizde.
yirmi sekize çıkardık onu.
Hatta geçen gün özellikle tabii televizyonlarda konuşulan bir şey daha vardı.
E çünkü yok, aşı yok.
Bir soru, bir K J olarak da yer almıştı hatırlıyorum. Artık tek doz yeterli midir, yetmez mi diye bunu bile konuşmaya başladıysak belli ki bu partilerin evet gelişi biraz gecikecek gibi görünüyor ama işte süreç yönetimi önemli.
Onu, onu bile yakında konuşuruz.
Turkuaz tablodaki şekillenme bile insanların tepkileriyle olmuş bir şeydir biliyorsunuz.
Evet.
Ee, böyle tırnaklarla kazıya kazıya gelinen noktada bakalım ne yapacağız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Hem bu dediniz ya oyalamak için belki yapılıyor ama o gündemin de neden konuşulduğunu, neden oyalanmaya çalışıldığı açısından da notlar düştünüz. O yüzden çok kıymetlidir. Sağ olun efendim bizimle olduğunuz için.
İyi günler.
Kolaylıklar dileriz.